Kuralsız Mutfak'tan selamlar. Fırında karnabahar yaptım, sizlerle paylaşmak istedim bugün. Malzeme listemiz: 1 kilo karnabahar, 4 adet yumurta, 1 kase kaşar peyniri üzerine serpmek için, 1 kase süzme yoğurt, yine üzeri için 2 adet sarımsak var yoğurt için, 3 yemek kaşığı un, 3 yemek kaşığı zeytinyağı, 1 çay kaşığı pul biber, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı karabiber. Karnabaharları yıkadım, çiçek çiçek ayırdım. Uygun bir kaba alacağım tencereye. Üzerine geçmeyecek kadar kaynamış su koyacağım. Üzerine bir tatlı kaşığı da tuz serptim. Tuzsuz haşlamayalım, lezzeti güzel olmuyor o zaman. Hafif batana kadar koyacağım. Üzerine geçmeyecek su. Haşlamaya alıyorum. Sarımsaklı yoğurdunu hazırlayacağım. Sarımsağı içerine eziyoruz yoğurdun. Sarımsağı içerisine kattıktan sonra biraz karıştıralım. Azar azar su ilave ederek koyu kıvamlı bir yoğurt hazırlayacağız. Çok akışkan olmasın. Hazır yoğurt. Kaldırdım onu dolaba. Üzerine kapatıp yumurtaları bir çırpma kabına kıralım. Üzerine biraz yarım çay kaşığı kadar tuz kattım. İyice çırpacağım. Karnabaharları haşlarken de tuz kattığım için biraz dikkatli kullanmam gerekiyor tuzu. İyice çırptım. Pul biberini, karabiberini kattım. Onları da çırpıyorum iyice. Zeytinyağı kattım. Birazcığını ayırdım zeytinyağının. Fırın kabını yağlayacağım. 3 kaşık un var demiştim. Onu da katacağım iyice çırparak. Hepsini birden boşaltmadım. Araları iyice açılsın istiyorum. Pütürleri kalmasın.
Boza kıvamından biraz daha akışkan bir harç elde ettik. Kalan zeytinyağla da fırın kabımızı yağlıyoruz. 3 yemek kaşığı zeytinyağımız zaten. Her tarafını iyice yağlayalım. Karnabaharlar haşlanmıştı. Aldım, soğuttum karnabaharları iyice. Soğusun, soğuması önemli, yoksa yumurtaları pişer karnabaharları bularken. Her tarafına buluyoruz. Fırın kabımıza yerleştiriyoruz bunları. Bütün karnabaharları aynı işlemi yaptım. Yarım yemek kaşığına biraz fazla artmıştı, onu da üzerine gezdirdim. Kaşar peynirimiz vardı bir kase, onu da serpiyorum. Kaşar peynirini de şimdi serpiyorum üzerine, çünkü zaten karnabaharlarda haşlandı, çok yumuşak. Haşlamadık bu arada, onu söylemeyi unuttum. 200 derece önceden ısınmış fırında 20 dakikada pişti. Kaşar peynirlerini de üzerine serpip fırına verdim demiştim. Zaten karnabaharlar piştiği için aynı anda pişerler diye düşündüm. Öyle de oldu. Üzerleri kızarana kadar. Evet, karnabaharımız hazır. Üzerine yoğurt ve pul biber serptim. Yayınımızın devamı için beğen butonuna basıp kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Yeni tariflerde buluşmak üzere. Herkese kolay gelsin. Hoşça kalın.